Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte tekrar oyunun sonuna gitmeyi deneyeceğiz. Fakat havadan gittik, denizden gittik, karadan zaten gidilmiyor. Ama denizin altından gitmedik. Şimdi denizin altından gideceğiz. Onun için önce mekaniği arıyoruz. Mekanikten arabamızı çağırıyoruz ve bakın çöpler havada. Yani G T A'nın yapacağı biraz kötü olmuş.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
Eee
I'll get there as soon as I can.
Stromberg'di yanlış hatırlamıyorsam. Bakın arkadaşlar, çöpler hep havada. Sahip çıkalım dedi. Hop. Arabamızı bekliyoruz ve arabamız geldi. Şimdi oyunun sonuna şuradan zıplayacağım, bir dakika. Şuradan zıplayacağım, böyle gitmeye çalışacağım. Tabii ki de siz, e, bu videoyu hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Ben bir şunun üstünden atlamak geldi içimden, bilmiyorum. Tamam, düzeltmeyi başardık. Buradan nereden atlayabiliriz? Buradan böyle gelsek orayı deler geçeriz. Tamam. Şimdi şöyle geriliyoruz. Böyle yaptığımızda ise arkadaşlar gördüğünüz gibi denizaltı oluyor. Ama onu şu an yapmayacağız. Oğlum hayırdır lan? Kapa kapıyı. <laughs> Hadi bakalım. Çok güzel bir kalkış yapacağım şimdi. Hadi bakalım. Hoplayıver çekirge. Böyle havalı bir iniş bir daha göremezsiniz. Hadi bakalım. Tam düz dönelim. Biraz sol. Biraz daha sol. Nasıl sol ya? Tamam, böyle gitsek sıkıntı olmaz. Allah. Hadi bakalım. Bugün bu üçüncü deneyişim. İnşallah tekrar aynı şeyler meydana gelmez. Yani aslında aynı şeyler derken video ses kaydı almamış. Sıkıntımız o. Hı. Burayı hızlandırmamı istiyor musunuz ya? Neyse, ben gene hızlandırayım buraları. Hadi bakalım. Hop hop. Füze sekiyor. Seke seke gidiyor. Of.
Aa, böyle kendimi vurabilir miyim lan acaba? Neyse. Tek füzeyle patlayacağını sanmıyorum. Evet Los Santos. Görüşürüz. Ya, görüşürüz diyorum ama ölünce yine buraya geleceğim. Şu az önceki gibi suyun yüzeyine yakın bir patlama görmek istiyorum bir daha ya. Of, gördük ama biraz şey oldu. Neyse. Aa, bizi dış kamera attı lan. Tamam sal beni, bir düzelteyim, sal beni. Ya bak. Heh, düzelttim. Oo, dur. <laughs> Güzel oldu gidelim. Ya suyun üstüne çık bak, suyun üstüne çık bak. Gel bakalım ya. Biraz suyun yüzeyinden gitmek istiyorum. Belki bozulunca tekrar aşağı doğru gideriz diye. Hadi bakalım. Hay. Bakalım ne kadar uzaktayız. Oo, bayağı da uzaktayız. Devam.
Aa, arabam patladığını söylüyor. Aa, ye- yere düşüyorum. Ana. Oo, fena karanlık oldu. Oo, çok korkunç lan.
Aa, basıncın çok yüksek olduğunu ve bundan hasar yediğimizi, yani, e, damage yediğimizi söylüyor. Pervaneler dönüyor ama yukarı çıkamıyoruz Allah. Aa, araba takla atacak. Evet. Denizin altından oyunun sonunda böyle oluyormuş. Tam öldüğüm noktaya bakacağım. Tam öldüğüm noktaya bakacağım. Bakalım. Oo. Kaç metre yani orası? Kaç, ne kadar şey var? Yani şunu ölçmez. Bir de şimdi oraya giderken aklıma bir şey geldi. Helikopterin pervanesi duruyorsa uçan arabanın duracak bir şeyi yok. Uçan arabayla gidersem ne olur?
I'm on the clock. What you want?
Bir de onu, bir de onu deneyeceğim.
Some wheels?
Bu da havadan sayılır. Ama deneyeceğim.
It's coming at you.
Hadi bakalım. Öldüğümüz yeri de işaretledim. Şurayı şöyle ses senkronu için yapayım da. Heh. Aha geldi. Deluxe yo. Bakayım. Aynen, serverda tek kişiyim. Zaten invite only session kuralım. Hop. Şimdi yukarı Deluxe ile yukarıdan mı gidelim yoksa denizin üstünden mi? Bence yukarıdan gidelim. En azından yere düşecek olursa yere düşmesi için bir vakit olsun ve en uzak noktaya gitsin. Amacım o.
Bu arada G T A'yı altmış F P S'e sabitledim. yüz yirmi yüz kırk alıyordum ama altmış F P S bence daha iyi. Yani en azından diğer grafikler açısından da. Hadi bakalım gidiyoruz oraya. Bakayım. Evet, çok uzak değiliz, çok yakında değiliz. Bakalım uçan arabanın neyi duracak. Şu an her şey normal görünüyor yani. Ya bu kaplamalar ne ya? Yalnız arabanın camları çok güzel görünmüyor mu?
Hadi bakalım. Aha. Evet. Bu da burada patladı. Bakalım suyun altına kadar yeri var. Aa, ilerlemiyor sanırım.
Aa evet, o arkadaki motoru durdu. Evet, ilerlemiyoruz. Buradan sonra ilerleyemiyoruz. Suya girecek. Düştü. Suyun da altına inmiyor. Şu an boğuluyoruz. Evet. Bizim denizaltı arabası da tam orada gitmişti. Onun olduğu yere doğru. Abo. Seslere bak. İnşallah geliyordur. Evet. Oyunun iki türlü de sonu bu. Ve bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, like, dislike oylamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.